Kendini en rahat hissedeceğin bir yerde oturabilirsin ya da uzanabilirsin. Gözlerinin yavaşça kapanmasına izin ver. Tüm odağın nefes alıp verişinde. Aldığın her nefes seni daha da gevşetiyor. Ellerin gevşiyor, kolların gevşiyor, ayakların gevşiyor. Tüm bedenin gevşemeye devam ediyor. Zihnin rahat, bedenin rahat. Sadece bedeninin rahatlamasına izin ver. Aklından geçen tüm düşüncelerinin gelip geçmesine izin ver. Şimdi kendini mutlu, huzurlu, güvende olduğunu hissettiğin bir yerde hayal etmeni istiyorum. Burası bir deniz kıyısı olabilir, bir orman olabilir ya da daha önce bildiğin bir yer ya da hiç görmediğin bir yerde olabilir. Ama nereye gidersen git, orası senin güvende hissettiğin yer. Şimdi orada olmaya izin ver. Orada kendini en rahat hissettiğin yere oturabilirsin ya da uzanabilirsin. Şimdi bu cümlelere odaklanmanı istiyorum. Allah'ım, ben şimdi sevginin, sevincin, uyumun, kendimi değerli görmenin, kendimi sevmenin, başarının, bolluğun, zenginliğin, bereketin en iyi, en uyumlu şekilde varlığımla eşleşmesini seçiyorum. Ben bu çalışmayla ilahi düzende var olan para enerjisine uyumlanmayı seçiyorum. Para ile ilişkimi, bakış açılarımı yeniden yapılandırmaya ve parayla ilgili inançlarımı şu anda özgür irademle bana fayda, bolluk, bereket, konfor sağlayacak şekilde değiştirmeye ve bunun için eyleme geçmeye niyet ediyorum.
Para bana Allah'ın nasip ettiği her kanaldan bolluk ve bereketle gelir. Atalarımın bana aktardığı parayla ilgili tüm negatif kodlarımı iptal ve iade ediyorum. Toplumun bana aktardıklarını da iptal ve iade ediyorum. Para, yaratıcı enerjimin ifade biçimidir. Enerjim de param da artıyor. Çok şükür, bin şükür. Ben parasızlık korkumu şu anda zenginliğe dönüştürmeye niyet ediyorum. Şimdi parasızlık korkunuzun simsiyah bir dumanla bedeninizi terk ettiğini imgeleyin. Yerine oluk oluk yemyeşil bolluk enerjisinin aktığını ve bedeninizin bu enerji ile dolduğunu hissedin. Avuç içlerinizin istediğiniz parayı ve bolluğu kolayca kendine çekebilen bir para mıknatısına dönüştüğünü görün ve tüm hücrelerinizde bunu hissedin. Şu anda kıtlık ve fakirlik gibi bana hizmet etmeyen korku enerjilerinin sevgi enerjisi ile zenginlik enerjisine dönüştüğünü tüm hücrelerime kadar hissediyorum. İlahi sistemin bolluğunun bana akmasına ve paramın bana çoğalarak gelmesine izin veriyorum. Şu andan itibaren para ile ilgili tüm inançlarımı değiştirmeyi seçiyorum.
İhtiyacım olan her şeyi ihtiyacım olduğu anda ilahi sistem bana verir. İlahi düzen bolluk içerisinde. Ben parayı hak ediyorum. Ben çok paraya layığım. Geleceğimde her şeyin iyi olacağına inanarak ilahi akışta güven ve huzurla ilerlemeyi seçiyorum. Ben kendimi seviyorum, beğeniyorum, onaylıyorum. Ben her an, her yerde güven içerisinde kalmayı seçiyorum. Bolluk ve zenginlik içinde yaşamayı hak ediyorum ve buna izin veriyorum. Bugün evrene en güzel şekilde katkı olmayı ve evrenden en güzel şekilde katkı almayı seçiyorum.